Merhaba sevgili arı severler. Bildiğiniz gibi daha önce sizlerle kanalımda paylaştım. E, hobi olarak başladım pandemi döneminde beş kovanla bal üretmeye, daha doğrusu bu işi öğrenmeye başladım. Tabii öğrendikçe e, bir şeyler üretmenin tadına varmaya başladık ve üretmeye başladık. Bu sene en verimli senem. En verimli demeyeyim tabii, benim için en verimli. Çünkü yeni başlayan bir insan olarak e, ürünümü almaya başladım artık. E, daha önceki geçen seneye göre daha iyi ürün aldım. E, biraz daha tecrübelerim oldu. Bir şeyler öğrendim. Öğrendiklerimi uyguladıkça da ve hocalarımdan da destek aldım. Onlarla da e, ilerledikçe çok güzel şeyler ortaya çıktı. Gördüğünüz üzere balım, doğal karaburun çiçek balı buram buram kokuyor zaten. İnanamazsınız. Ben keyifle bunu yedim, kokladım kovanı her açtıkça. E, propolisim yine benim kendi ürettiğim propolis. Eşimizle dostumuzla bu kış çok faydalandık. Covid döneminde biliyorsunuz. Polen renklerini görüyorsunuz. Her bir dönem çok farklı, farklı kovanlardan farklı polenler alıyor. Krema bal dedikleri balımız. E, bu da sonbahar sezonun balı. E, bu sezon güzel ürün aldım. Daha da almaya devam edeceğim. Arılarıma çok iyi baktığımı düşünüyorum. Onlar da sağ olsun bana bunun karşılığını veriyor. Sezonum güzel başladı. İnşallah güzel geçer. Sizlerle beraber öğrenerek, e, üreterek, sağlıkla tüketerek e, günlerimizi geçirelim inşallah. Dostlarım, güzel şeyleri, doğal şeyleri tüketin e, ve bunlarla beslenin. Böylelikle de her şeyi doğal aldığınız için e, sağlık bulacağınıza inanıyorum. E, afiyet olsun. Birlikte üretelim, birlikte tüketelim inşallah. Az oluyor ama kıymetli ve hepimiz olduğu kadar paylaşacağız inşallah. Afiyet olsun.